Saadet Partisi İnegöl İlçe Başkanlığı tarafından on yedi Mart Pazar günü saat on dört otuzda Kültür Park içerisinde bulunan Kapalı Spor Salonu'nda Saadet Partisi Gençlik Kolları Genel Başkanı Abdülkadir Karaduman'ın katılımıyla belediye başkanı ve meclis üyelerinin de yer alacağı Büyük İnegöl buluşmasını gerçekleştirecek.
Konferansına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Bu konuyla ilgili tüm hazırlıklarını sürdüren Saadet Partisi İnegöl İlçe Teşkilatı yapılacak olan programla ilgili bilgiler verdi.
Bir hilal beş yıldızlı milli görüş bayrağımızı
Saadet Partisi İnegöl İlçe Başkanı Fikret Bayram düzenlediği basın toplantısında yapacakları programa tüm İnegöl halkını davet ederek konuyla ilgili açıklamalarda bulundu.
Saadet Partisi İnegöl İlçe Başkanlığı olarak on yedi Mart Pazar günü saat on dört otuzda Kültür Parkı içerisinde bulunan Kapalı Spor Salonu'nda Saadet Partisi Gençlik Kolları Genel Başkanı Sayın Abdülkadir Karaduman'ın da katılımıyla belediye başkanı ve meclis üyelerimizin de yer alacağı Büyük İnegöl buluşması tertiplenecektir. Tüm halkımızı bu organizasyonumuza bekliyoruz. Genel merkezimizin verdiği talimatlar doğrultusunda yaptığımız çalışmalar sonucu dürüst başkan ve dürüst kadrolarla halkımızın karşısına çıkmış durumdayız. Bursa Büyükşehir'de ve on altı ilçede olduğu gibi İnegöl'de de tek başına seçime giren parti Saadet Partisi'dir. Saadet Partimiz ülkemizin her yerinde olduğu gibi Bursa'mızın on yedi ilçesinin tamamında ve Bursa Büyükşehir bölgesinde tek başına kendi amblemiyle, kendi adaylarıyla seçime giren tek partidir. Bu gerçeği gizlemek için söylenen yalanlara ve atılan iftiralara karşı en büyük cevabı halkımız sandıkta verecektir. Milli Görüş'ün yarım asırlık birikimiyle Saadet Partisi'nin dünyanın dört bir yanında ve ülkemizdeki mahallelere kadar organize olmuş sadık kadroları ile belediye başkan adaylarımızın ve belediye meclis üyelerimizin işin ehli kişiler oluşu ile insanların hayırlısı insanlara faydalı olandır inancıyla halkımıza hizmet görevine talibiz. Devletin ve belediyenin imkanları ile su faturalarından, elektrik faturalarından, doğalgaz faturalarından, vergilerden topladıkları paralar ile her yere boy boy fotoğraflarını asanlara seslenmek istiyorum. Siz yıllardır bu belediyeleri yönettiniz. Her zaman ekranlarda, reklamlarda ve gazetelerde oldunuz. Millet sizin simanızı zaten biliyor, tanıyor. Siz bugün beton ve demir yığını dev binalara, milletin parasıyla aydınlanan panolara fotoğraflarınızı asarak değil, yaptığınız hizmetlerle halkın huzuruna çıkmanız gerekmez miydi?
Bu işler kartonlara, bezlere, brandalara reklam yapmakla olmaz. Siz iktidar partisisiniz. Sizler yağan yağmurda birikmeyen sular, çamur olmayan sokaklarla oy almalıydınız. Siz içimize çektiğimizde ciğerimizin bayram edeceği havayı sunmalıydınız. Siz Uludağ'ın eteğinde içilebilir su imkanı sağlamalıydınız. Bu sebepten ötürü ülkemiz için, ilimiz için, ilçemiz için düşünen, üreten insanlarımızın bir araya getirilmesini, ülkemizin yeraltı ve yeraltı, yerüstü kaynaklarının israf edilmemesini isteyen tüm halkımızı ve hemşehrilerimizi Saadet Partimize destek olmaya davet ediyorum. Bu işi başaracak tek parti Saadet Partisi'dir. Hiçbir ayrım yapmadan herkese hizmet edecek olan parti Saadet Partisi'dir. Hangi görüşten olursa olsun, hangi yöreden olursa olsun herkese adil ve eşit şekilde hizmet edeceğiz. İşte bunun ön adımı olan on yedi Mart Pazar günü saat on dört otuzda başlayacak olan Büyük İnegöl buluşmasına, Kültür Park içerisindeki kapalı spor salonuna tüm halkımızı davet ediyoruz.